Hac ve umre tarihleri Diyanet'ten gelen açıklama ile belli oldu.
Dünya üzerinde hakim olan pandemi salgını nedeniyle hac ibadeti yapmak isteyen vatandaşlar hacca gidemiyordu.
Hastalık dolayısıyla iki yıl hacılarımız kurallarını da çekmiş olmasına rağmen gidemediler. İnşallah bu sene hac açıldı, gidecekler ama e, Türkiye'ye tanınan normal kontenjan seksen dört bin ama bu yıl bu hastalık nedeniyle yine tam kadro götürülmeyecek. otuz yedi bin sekiz yüz kişi ülkemizden haca gidecekler.
Konuyla ilgili açıklama yapan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, hac ibadetlerinin yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihiyle Şevval ayı umre seyahatlerinin ise iki Mayıs iki bin yirmi iki tarihiyle başlayacağını bildirdi.
Şanlıurfa'mıza kaç kontenjanın düşeceği daha tam belli değil. Bir önümüzdeki günlerde inşallah belli olacak. Biz de hacla ilgili işlemlere şu anda başlamış bulunmaktayız.
Öte yandan altmış beş yaş üstü hac yolcularının alınan kararla birlikte kayıt haklarının iki bin yirmi bir yılından iki bin yirmi üç yılına ertelenmesi kararlaştırıldı.
altmış beş yaşından yukarı olanlar bu sene gidemeyecek. Bu yine hastalık tehlikesi olduğundan dolayı. Ama altmış beş yaşından yukarı olanlar gelecek sene gidecek. Yani hakları kayıp olmayacak. altmış beş yaşından küçük olanlar bugünden itibaren dört Mayıs'a kadar internet üzerinden bu sene hacca gitmek istediklerine dair bize e, orada bir form karşılarına çıkacak. İnternet üzerinden tercihlerini belirleyecekler. Ben bu sene hacca gitmek istiyorum diye. Biz de işte bayramdan sonra bunların kayıt işlemlerine de başlayacağız.